Bugün NETA'da insan kaynakları ve işe alım sürecinin nasıl ilerlediği hakkında sana bilgi vermek istiyorum. Personel ihtiyacının oluşması ile birlikte ilgili departman yöneticisi personel talebinde bulunuyor. İnsan kaynakları departmanı olarak biz de personel ihtiyacını araştırıyoruz. İlgili departman için kesinleşen personel ihtiyacı ile birlikte aday havuzu oluşturma aşamasına geçiyoruz. Bunun için kariyer portalları ve e-posta aracılığı ile özgeçmiş toplama işlemine başlıyoruz. İlgili pozisyon için ilan duyuru metni hazırlayıp duyurusunu yapıyoruz. İnsan kaynakları sorumlumuz tarafından uygun özgeçmişler ön elemeden geçiriliyor. Ön elemeden geçirilen özgeçmişler arasından seçilen olumlu adaylar direkt uzun listeye alınıyor. Uzun listeye alınan adaylar için insan kaynakları sorumlumuz tarafından telefon mülakatı gerçekleştiriliyor. Telefon mülakatı esnasında adaya şirket ve pozisyon bilgilerimizi aktarıyor ve kısaca kendisinden özgeçmiş bilgilerini rica ediyoruz. Olumlu bulduğumuz adaylarımızı yüz yüze görüşmeye davet ediyoruz. Görüşmeye davet edilen adayımıza iletişim, görüşme için tarih, saat bilgileri ve iş başvuru formunu e-posta yolu ile iletiyoruz. Mülakatların gerçekleşmesi sırasında görüş ve düşünceleri birim yöneticileri ve insan kaynakları arasında mutabakat sağlanması için not ediyoruz. Birlikte çalışmak istediğimiz adaylarımıza iş teklifimizi yapmadan önce kendileri hakkında referans araştırması yapıyoruz. Referans araştırmamızın olumlu sonuçlandığı adaylarımız için iş teklifi aşamasına geçiyoruz. İlgili adayımıza iş teklifimizi yazılı olarak iletiyoruz. Adayımızın işi kabul etmesiyle birlikte yasalarca mecburi tutulan işe giriş evraklarını kendisine iletiyoruz. Evrakların kontrolü ile birlikte işe alım süreci insan kaynakları tarafından tamamlanmış oluyor. Zaman ayırdığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.